Allah mefhumunu sökecekler diye korkuyorum. Ben evimde çocuğuma öğrettim. 2,5 yaşında öğretmişim. Yavrum seni kim yarattı deyince Allah yarattı baba diyor. Ama mektebe gittikten sonra tabiat yarattı diye söylerse mahvolurum, kahrolurum ben. Nesillerimizi mahvettiler. Bu sistemle, bu gidişle nesillerimizi vahşi hale getirdiler. Olmaz, bu sistemle nesil yetişmez. Buna imkan yoktur. İnsanın vicdanı sızlamalıdır. Bizim ecdadımız böyle değildi. Bizim tarihimiz böyle değildi. Bizim kökümüz böyle değildi. Biz Müslüman bir ecdadın torunlarıydık. Ne hale geldi? Nasıl bu hale geldi? Sokakları görmüyor musunuz? Allah aşkına sokaklardaki çıplaklık bir namus bataklığı, bir fuhuş bataklığı haline gelmedi mi? Ne Müslüman belli, ne gayrimüslim belli. Sokakta dolaşan kadınlara bakıyorsunuz, hangisi Yahudinin kızı, hangisi Müslümanın kızı, hiç belli değil, karmakarışık bir hal getirmişler. Buna Müslümanın gönlü razı olamaz. Müslüman buna böyle devam edemez. Bunun değişmesi lazım, İslam'ın anlatılması lazım, İslam'ın yaşanması lazım. Ve Müslüman partiyi pırtıyı bırakarak, çekişmeyi bırakarak, dövüşmeyi bırakarak, birbirine çatmayı bırakarak, İslami gruplar, İslami zümreler hepsi birden bütünüyle İslam'ı anlatmaya başlamaları lazım. Nesil elden gitmiştir. Artık neme lazım kelimesinin hiçbir manası kalmamıştır. Artık her koyun kendi bacağından asılır sözü yalan olmuştur. Her koyun nerede kendi bacağına asılıyor? Onun asıldığı yerde seni de asıyorlar, seni de rahatsız ediyorlar, sen de perişan oluyorsun. Bana dokunmayan yılan bin yaşasın sözü nasıl gavur bir söz olduğu anlaşıldı artık. Sana dokunmuyor mu? Sana dokunmayan yılan bin yaşasın derken niçin gece sokağa çıkamıyorsun? Niçin huzur kaçtı senin? Niçin mahallede gezemiyorsun? Adam çekiyor, hiçbir suçu olmadığı halde caddenin ortasında genç bir delikanlıyı 5 kurşunla yere seriyor. Yere serilen zavallı adamın babası ve kardeşi, oğlunun ve kardeşinin nasıl öldürüldüğünü görüyor, katilleri tanıyor, biliyor, gidip beni de öldürürler diye tanıklık edersem, şahitlik edersem beni de kurşunlarlar diye babası evladına şahitlik edemiyor bugün.
Sen neden bahsediyorsun be kardeşim? Neden bahsediyorsun sen? Hangi bana dokunmayan yılan bin yaşasından bahsediyorsun? Hangi sözden bahsediyorsun sen? Memleket gidiyor. Doğu batı kaynıyor. Orta Doğu'da kafir Yahudiler Orta Doğu'yu kaynatıyorlar. Türkiye'yi parçalamak istiyorlar. Bütün bir memleketi içinden yıkmak istiyorlar. Sen hala ticaret peşindesin. Sen hala parti pırtı peşindesin. Sen hala basit davalar peşindesin. Orta Doğu'da İsrailoğulları kuvvetlerini muhafaza etmek için Orta Doğu'yu baştan başa kaynatıyorlar ve adeta cehenneme çeviriyorlar. Bunları anlamadan, bunları düşünmeden memleketin içindeki hadiseleri izah etmenize imkan yok. Yahudi tanımadan, İsrailoğullarını tanımadan hiçbir meseleyi çözemezsiniz tabiatta. İşte aziz ve asil kardeşlerim, bütün bu mevzuların temelinde İslam'ın anlatılması zarureti yatıyor. İslam anlatılsa küfür ehli düşünme fırsatı bulacak. Gittiği yolun yanlışlığını anlayacak. Kötülüğü anlayacak. Ama devamlı olarak kötülük reklam edilirse o kötü olacaktır. Bugün düşünün ki televizyonda polisiye filmler, kanlı, kavgalı, vurucu, kırıcı filmler oynatıla oynatıla cinayet işleyen, cinayete sürüklenen neslimizin sayısı %85'i bulmuştur kardeşim. Korkunç. Ruhlara tesir ediyor. Gönüllere tesir ediyor. Yanlış telkinler, yanlış programlar, yanlış çalışmalar, metotlar nesilleri içinden yıkıyor. Ruhlara büyük tesir icra ediyor. Onun için aziz kardeşlerim, İslam'ın muhakkak anlatılması, aşılanması, öğretilmesi lazım. Bunun vasıtalarını siz tayin edeceksiniz. Bir vatandaş olarak, bir Müslüman olarak devlete vergi veren sizsiniz. Üniversiteye talebe veren sizsiniz. Askeri kışlalara asker gönderen sizsiniz. Fabrikalara işçi gönderen sizsiniz. Ticaret erbabına müşteri gönderen sizsiniz. Ama sizin hiçbir dediğiniz olmazsa siz vatandaş değilsiniz. Millet değilsiniz siz.
Kanun, ben bunları söylerken sizi kanunsuzluğa itmiyorum ki, kanunlar dairesinde hareket edin diyorum. Yönetime karşı gelin, yöneticilere karşı gelin demiyorum. Vatandaşlık haklarınızı, Allah'ın dininin yayılmasını isteyin diyorum. Sizi kanunsuzluğa tahrik etmiyorum, kışkırtmıyorum. Tabii böyle şey yapmam ben. Ben memuriyetimi, vazifemi, din görevliliğimi kanunlar dairesinde yapıyorum. Hiçbir şekilde kanunsuz, nizamsız, anarşizme, kışkırtıcılığa zaten tenezzülüm yok benim. Benim Kur'an'ım buna müsait değil. Mantığınıza hitap ediyorum. Şuurunuza, aklınıza, izanınıza, tek kelimeyle vicdanınıza hitap ediyorum. Siz münevver insanlarsınız. Siz Müslüman kardeşlerimsiniz. Siz Allah'ın evini tercih etmiş gelmiş insanlarsınız. Buraya gelen her kardeşim mümindir benim. Buraya inanmayan gelmez. Buraya Allah'a itimadı, itikadı olmayan gelmez, imkan yok. Vazifeli de olsa, polis de olsa, asker de olsa, kim olursa olsun buraya geldiyse mutlaka Allah'a imanı var onun. Ben böyle iman ediyorum. Böyle kabul ediyorum, böyle düşünüyorum. Onun için artık içinden çıkılmaz hale gelen içtimai hadiselerin çözümünü ancak İslam'ın anlatılmasına bağlıyorum. İslam anlatılırsa, İslam aşılanırsa neticeden emin olabiliriz. İslam anlatılmıyorsa, İslam aşılanmıyorsa bin yıl daha yaşasak anarşizmden kurtulamayacağımızı katiyen ifade ediyorum. Bunu bir misalle zaman zaman söylediğim gibi yeni tekrar etmek suretiyle bir misalle daha da perçinlemek istiyorum. Aziz kardeşlerim, bugünkü buhranlara, sıkıntılara, içtimai hadisatın kör düğüm oluşu haline, kör düğüm oldu, görüyorsunuz her şeyi. Bu noktaya nasıl geldik? Neyi kaybetmek suretiyle geldik? Demek ki bir şey kaybetmişiz. Bu Müslüman millet bir şey kaybetmiştir. Kaybettiği bir şey var. Neyi kaybettikten sonra bu hale geldik? Deminden beri anlattığım mevzu biliyorsunuz. İslam'ı, amentü'yü, Kur'an'ın hayatını kaybettikten sonra bu hale gelmişiz. İslam'ı kaybeden nesiller, kaybettikleri İslam sebebiyle bu muzdarip hale, bu korkunç neticeye düştüler. Tek kelimeyle hiçbir tefsire tavzihe lüzum kalmadan nesillerimiz, zürriyetimiz, çocuklarımız, gençliğimiz İslam'a göre terbiye edilmedikleri için bu hale geldiler. Demek ki İslam'ı kaybettikleri için bu hale geldiler. Evet.
Peki nasıl düzelebilirler? Kaybettiği şeyi verirseniz o zaman düzelirler. Neyi kaybetmişse onu vereceksiniz. Başka şey tutmaz, başka şey yürümez, başka şey asla tesir etmez. Neyi kaybetmişsek onun verilmesi lazım. Bu neye benziyor? Bu şuna benziyor kardeşlerim. Bu şuna benziyor. Allah göstermesin, sizin bir hastanız var, durmadan kan kaybediyor. Kan kaybediyor. O hayatını ayakta tutan kanını kaybediyor hasta. Kan kaybediyor. Ne yapacaksınız bunu kurtarmak için biiznillah? Kaybettiği gruptan aynı kanı ona vermeniz lazım. Kaybettiği kanı hangi grup bir kan ise aynı gruptan kaybettiği kanı aynen şırıngayla vermeniz lazım. Başka çareniz yoktur. Hastanız kan kaybediyor, siz ona şerbet veriyorsunuz. Kurtaramazsınız. Hastanız kan kaybediyor, siz ona süt veriyorsunuz. Vallahi kurtaramazsınız. Hastanız kan kaybediyor, siz ona vitamin hapı veriyorsunuz. Kurtaramazsınız. Hastanız kan kaybediyor, siz ona Coca-Cola hiç imkan yok, yürümez. Kaybettiği şeyi vereceksiniz. Yani kanını. Bu millet de İslam'ı kaybettikten sonra bu hale gelmiştir. İslam'ı vermezseniz hiçbir politika bu memleketi vallahi kurtaramayacaktır. İmkan yok buna. Kaybettiğini vereceksiniz. Bir kere kafanızdan siliniz her şeyi. Ancak ve ancak kaybettiğimiz hayatı, kaybettiğimiz inanışı, kaybettiğimiz itikadı, kaybettiğimiz Kur'an'ı, Kur'an hayatını yeniden bulmamız lazım. Bunun için de İslam'ın anlatılması lazım. İslam'ın anlaşılması lazım. İslami tebliğatın yapılması lazım. Yapılmıyorsa mesela bütün bütün karanlığa gömülüyor demektir.